Adım Celalettin Benli. Yaptığım iş ısmarlama gömlekçilik. 65 yıldır bu sanatı işlemekteyim. 65 yılına kadar Hacıpolo Pasajı'nda gömlekçi Yorgo Kaloyanis Usta'nın yanında 10 yıl çalıştım ve sanatı o ustadan öğrendim. Ustam gittikten sonra 30 yılı tamamladım pasajda. Sonra Kallavi Sokağa geldim. Burada bir dükkan satılıktı. O dükkanı satın aldım. Holding sahipleri, başbakanlarımız, cumhurbaşkanlarımız müşterim oldular. Her gelen 15-20 taneden aşağı gömlek ısmarlamıyordu. Çünkü başka şekil yok. Evde ütülenmiyordu gömlekler. O zaman yakalar yumuşaktı. Şimdiki gibi sert tala icat olmamıştı. Ve kolacılara verilirdi gömlekler. Kolacılarda ütülenirdi. Sert yaka sertleşirdi. Yani her insanın en az 50-60 tane gömleği vardı o zamanlar, olması lazımdı. 15-20 tanesi kolacıdaysa 15-20 tanesi yıkanmakta, diğerleri evde hazır ütülü beklemekte. Böyle durumlar. Ve 6 tane Cumhurbaşkanına kısmet oldu benim bu çalışma dönemimde. En sonunda belediye başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Bey oldu. En yeni müşterilerimden. O da ayrıca bir bana zevk ve ün kattı. 35 yıldır da Kallavi Sokak'tayım. Yekün 65 yıldır sanata devam ediyorum. Mesleğim tabii daha sonra konfeksiyonlar başladı 80'li yılların sonuna doğru. Ve onlar da ne yapıyorlar? Kalıpla kesiyorlardı. Ismarlama gömlekte öyle yürüme olmaz. Boyun yüksekliği var mı yok mu? Ön tarafında göbek var mı? Mide mi var, düz mü? Omuzları dik mi, düşük mü? Manşetlerde bileklerin ölçüsünü alırım. Saat takıyorsa saatin de ölçüsünü alırım. Saati manşet rahat geçebilsin. Pazunun ölçüsünü alıyorum. Yani bu tür şeyleri yapmaktan gömleğin ustalığı meydana çıkar. Ve benim yaptığım yakalar ne öne eğilir ne de kalkar. O yıllarda 15 santim uzunluğuna kadar yaka yapıyorduk. Modaydı efendim. Tabii o uzunluktaki yakada böyle döner veya yukarı kalkar. Benim yakalarım hiçbir zaman öyle bir durum olmadı. Çünkü Alman telalar çok kaliteliydi ve kestiğim zaman da verev keserdim o yakanın kumaşını. Tabii gömlekçilik terzilikle yani elbise terziliğiyle alakası yok. Terzilik deyince tabii ilk akla gelen elbise terziliği geliyor. Gömlek terziliği yalnız normal gömlek giyilen kumaşlarla yapılan ve yalnız tela, düğme, ilik yapılıyor. İsim baş harfler işleniyor. Olmazsa olmaz telamızın iyi olması, çekmemesi, düğmelerimizin kaliteli olması, iliklerin kaliteli yapılması, dikimde de gerekli alakanın dikişte gösterilmesi. Kumaşlar çok çeşitli gömlekli kumaşlar, yani baştan beri o kadar çeşitli kumaşlarla çalıştık ki hele 70'li 80 yıllarda hep ipek modası vardı. Bütün müşterilerimin %80'i 90'ı ipek gömlek dikerdik. Daha önce yurt dışından getirdim kaliteli kumaş. Çünkü yerli kumaşlarımız fazla iyi değildi. İsviçre'ye gidip kumaşlar getiriyordum. Bir gün rahmetli Özal yine Harbiye Orduevi'nde 3-4 ayda bir gömlekler teslim ediyordum. Ve Özal günde çok terlediği için 2-3 tane gömlek değiştirdiği bile oluyordu. Bir gün gömlekleri teslim ettim. Tam ayrılıyorum. Celalettin Bey, şu üzerimdekinden 10 tane de daha yapar mısın diye giydiği gömleği gösterdi. Baktım yaparım efendim ama o elimde o kumaştan kalmadı. Kumaşları İsviçre'den getiriyorum. Yerli kumaş değil, yerli kumaşlar kalitesiz. O yüzden iki yıkanmada yaka açılıyor ve kalitesiz de efendim. Fazla da getiremiyorum. Valizim ne alırsa getiriyorum. Niye dedi. Efendim pamuklu ithalatı yasak olduğu için bir nevi elim ne kadar alırsa onu getirebiliyordum. Hatta gümrükten iki defa çevirecek oldular. Sizin olduğunu söyleyince bıraktı gümrükçüler dedi. Aa dedi, peki dedi. Ve ayrıldı. Hazırladım 10 tane gömleğini. Aradan 3 hafta geçti. Celalettin Bey, cumartesi İstanbul'a geliyoruz. Gömlekler olduysa seni bekliyoruz. Oldu Hüseyin Bey dedi. Bekliyoruz o zaman dedi. Cumartesi aradı. Pazar günü gazeteler pamuklu ithalatı serbest oldu diye yazıyor. Baktım hem de Hürriyet'in falan baş sayfasında. Oh dedim, kaçak getirmekten kurtuldum.
Ve böyle bir sevindim. Cumartesi gömleklerini götürdüm Özal'ın. Böyle ton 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 geldi yanıma. Getirdin mi? Getirdim efendim. Ama kaçak getirmekten kurtuldum efendim dedim. Pamuklu ithalatı serbest oldu. O senin eserin dedi bana eliyle de böyle işaret ederek. Ben ne yaptım ki efendim dedim. Bana dedi kimse dedi kumaşlarımızın kalitesiz olduğunu, yakanın iki yıkanmada açıldığını söylemedi. Bundan sonra bizim kumaşlarımız da iyi olacak dedi. İşimin en keyifli aşaması bazı müşterilerim hani iş bittikten sonra geliyor. Bir giyebilir miyim diye, giyinebilir miyim gömleğimi diyor. Hani tabii provalar falan yapıldı, dikildi. Tabii memnuniyetle diyorum. Açıyorum gömleği, giydiriyorum. Giyiniyor, aynada bakıyor falan, bir kusur var mı yok mu? Tabii ben kendim hata yok görüyorum. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş diye bana da cevap veriyor müşterim. O zaman daha da çok huzur duyuyorum, rahatlıyorum. Müşterilerim de ya işte konfeksiyonlar başladı, seni işine zarar verirler falan. Benim işime zarar veremezler dedim. Ben dedim ölçüyle, provayla ve en kaliteli kumaşları kullanarak yapıyorum. Benim yakalarım bozulmaz sonra. İstanbul tabii Türkiye'mizin en revaçta, en güzel şehriydi. Kravatsız insan görmek mümkün değildi İstanbul'da. Anadolu'dan da gelen insanlar kravatı yoksa kravat alır takar öyle gelirlerdi. Bilhassa pazar günleri İstiklal Caddesi'nde, Beyoğlu'nda yürüyüş yapmak en çok hoşuma giden olaydı. Neden derseniz duadan çıkardı Rumlar, diğer gayrimüslimler. En güzel elbiseler o hanımların, erkeklerin kravatlı böyle yani bizim bayramlarda giydiğimiz elbiseler onlar o pazar günleri sanki giymiş oluyorlardı. Ben de o caddede saat 10'dan sonra bulunmaktan büyük zevk alırdım. Ustam 65 yılında Yunanistan'a göç edecek. Bana dedi 10, 12 milyon hazırla, dükkanı sana bırakıp gideceğim dedi. Sen dedi bu işi devam ettirirsin dedi. Peki usta dedim. Neticede 12 milyonu hazırladık, verdik ustaya. Tek ben İstanbul'da ısmarlama gömlekçi, Türk dükkan sahibi olan ben oldum.